Abi şimdi o abi
Kalkan diye bir şey geldi.
Bildiğimizi alalım ya.
canın
Biz bildiğimizi alalım.
<laughs> Biz bildiğimizden gidelim.
<laughs> Hayırlı cumalar.
Geleneksel geleneksel.
Aslan bana bir zıngıldat.
o kalkan kırıldıkça yeni diyormuşmuş.
Hasan amına koyayım gitseydin neon alsaydın ya.
Bana bir zıngıldat da. Askır.
Zıngıl.
Harbi lan.
Kral iki enter var ya.
Ben ona, ben ona sayı dedim.
Lambış. Askır.
Lan
Ha?
Askır bize bir zıngıldat ya.
sikmişin götünü Allah.
Ay zıngıldağınız. Türkçe konuşun.
Şerefsiz gibi neon oynuyorsun.
Ha.
Neon alsana.
Asil var oğlum adamda var.
<laughs> Kürtçe mi konuşuyorsun diyor.
Hadi girin.
Bir dahaki el öyle yapalım bura.
Gir gir gir.
Aynen aynen koş koş.
Bas konuş yap, yapsana şu sesini.
Sallama.
Ben mi?
Evet.
Çekecekler bas konuşuyor.
Ben cips yemiyorum artık yani.
Kaç kaç.
Sonra gerek yok bence.
<laughs> Kaç kaç boş ver. Megasant.
Bak abi.
Gir şuna.
iki bin dokuz yüz seksen eğim.
Ya gir şuraya gir. Adam solda.
Oğlum çok konuşmayın vallahi anlamıyorum bir şey ya.
Oğlum tam çektim ey var ya, kafasına çarptım.
Oğlum bir canım var ya.
Bakayım.
Onu vereyim de bir
Bana
Tamam giriyorum ben.
canı ya.
otuz saniye.
Baran depedeydi lan en son. Götüne bak.
Şuradan gelecek abi, şuraya bak.
Abi sağdan geldi. İt.
<laughs> Baran tahta ghost'un varmış ya lan senin.
Dipten dipten geldi. <laughs> Oğlum ben onu çok seviyorum değil mi?
<laughs>
Beyler bir susabileceğiniz mi?
Ben o tahta Ghost'u çok seviyorum bu arada. Kanka şek,
Oğlum güzel bu arada.
Nerede?
şek, şekli benim çok hoşuma gidiyor oğlum.
Değil mi? Şekli
Krallar bir
Değil mi?
güzel lan.
Şekli
shut up bir.
Geç.
güzel bu arada. Sadece tahta olma. Onun operatörü çok komik.
Şey de güzel. Oper operatörü bayağı komik.
Hafta lan bu.
Bence küfür yiyeceksin.
Operatörü gram güzel değil bu arada.
Evet.
Sen benim Outlaw'a baksana. Outlaw güzel lan benim.
Bakayım nerede?
Bak yemyeşil.
Getir.
O isim değiştiriyor bak anla.
Ver bakacağım.
Sen benim operatöre baksana.
Yok oğlum atarsan bitecek o, atarsan bitecek.
Nasıl bitiyor? <laughs> Sen de yok mu yoksa Kerem?
Gidiyor.
<laughs>
Bak benim operatöre.
Allah'ım yarabbim.
Gördün mü benim operatörü?
Bakayım.
Gördün mü Kerem?
Param yok yaram nasıl çekeyim?
<laughs>
Biraz agresif.
Bıçak al işte. Al işte ya.
Arkada jet duruyor ya.
Agresif oynayış tarzı, hadi bakalım.
Özent diyorum Voldex'te kim var lan?
<laughs>
Fenomen falan.
Ben de etkilendim.
Agresif oynayış tarzı, agresif oynayış tarzı.
Çalsaydım.
Agresif oynayış tarzı.
Uyuşan oynayış tarzı.
Baran gir. Ben arkada.
Lan oğlum görmedim.
Kanka Reyna varmış.
Oo. Burayı tuttum atıyorum. Abi oraya bak, ben de şuraya bakacağım.
Burada.
Şurada lan.
Arkamdalar geliyorlar.
Ananı.
Ben
İki tane eşya attım.
Şurada lan o da. O da şurada.
Kanka o pusuyor orada.
Bekle geldi. Dedim abi.
Allah'ım neyim ben ya?
Bir girdim adam orada pusuyormuş kanka.
Dur ben şunun ghost'unu vurayım.
Çıktıktan sonra öldüm ama.
Kanka sana şerifini alırım ha. Adam o.
Ama, ama ben at, ben atınca gidiyor yani.
Abi bir ghost atsana ya.
He konuşma.
Abi bir ghost at.
Bende de var aslanım. Hayırdır. Hayırdır ya.
Bu kim lan? Ha Ayaz. Ayaz seninki mi o?
Hmm. Sizin Şerif'te ne vardı?
Evet bu benim.
Şerif'te ne vardı sizin?
Şerif'te bende bir şey yok.
Oğlum ne güzel la bu. Bunu, buna sen para mı verdin
Babaannenin sesi.
Ha Şerif de var lan bende.
Ayaz?
Al Efe.
Eyvallah kardeşim.
Oğlum Ayaz babamın anamın rızkını sen Valorant skinlerine niye yatırıyorsun?
La Ayaz ne yaptın lan?
Abi benim param ha.
Ya Ayaz Kral.
<laughs> Anamın
Vallahi
Senin paranı kim
ba
boşa para gidiyor.
veriyor? Senin paranı kim veriyor?
Ayaz Kral boşa para gidiyor.
anamın babamın parasını Valorant kostümlerine yatırıyor yani.
Ben nereden bulursun?
Ya bu dur dur girme.
Ayaz Kral.
Çıkma.
Bir tane Battle Pass alacaksın, bir tane Vandal skin'i alacaksın.
Çık çık.
Ayaz Kral.
Baran çıkamıyoruz, giremiyoruz da.
Oğlum nasıl vuramam ya çıldıracağım. Kanka gittim yanlışlıkla bıçakla çıktım karşılarına adamların. Vuramadım bir beş saniye.
Oğlum dur ya, yüzüm kaşınıyor.
Tamam bana bir ulti at ya Hasan.
Yüzüm kaşınıyor dur.
Aynen aynen.
Smoke bir gitsin de.
Lan niye vuramadım lan ben onu?
Arka var.
Kolsuzsun çünkü.
Dönüyoruz mu? Dönemiyoruz.
Gel dönek. Ama dönemiyoruz, Spike orada.
Abi arkada adam yok mu oğlum?
Harbi oğlum arkada adam yok.
Kanka piç kuru, piç kuruları beni görünce one tap atıyor ya.
Gel gel.
Biraz koş.
Cloud atıyorlar. Hasan sen yeteneklerin mi değişti?
Bronz adamdan one tap yedim az önce ya.
Ha bu Ayazmış. Oğlum şu rank görme olayı da değişti ya, var ya çok saçma oldu ya.
Ne lan, rank görebiliyoruz mu?
Görebiliyorduk kapalı beta'da.
Görebiliyoruz lan girişte.
Ha.
Girişte görebiliyoruz lan.
Hala görebiliyorsun ki.
Ayaz kur.
Nasıl görebiliyoruz?
Girişte görebiliyorsun sadece.
Kısım kademesini diyorsun yoksa önceden direkt dereceyi gösteriyordu onu mu diyorsun?
Tava basınca gösteriyordu bir yere.
Geldi Ayaz bu arada.
Sağında, sağında.
Soldan da geliyor bir tane.
Solda.
Sol sol.
Sağdakini çık vur.
Sol. Sol geldi.
Aslanım benim
Ya ikisi de
Oğlum solda ben
be hayat.
saymış
duymuyorum, siz sağ mal
Abi
soldan nasıl
mısın?
nasıl sol?
valla.
Nasıl sol? O info ne?
Ben de ben de duymuyorum hiçbirini var ya.
Bir dakika ben şu kulaklığın sesini açayım.
Aynen aynen.
Hangi kulaklığı kullanıyorsunuz acaba?
Harbi diyorum bak.
Şey mi Kerem mi?
Biz
Sikime de aşağıma
Ses kasıyor.
sol diğer arkadaşım
sürüyorum kulaklığımı.
Kerem gel trade.
Ben arkadan gireceğim ya.
abi.
Önden
Hey.
Ne diyorsun abi?
girince kanka ben ölüyorum hep.
Kerem gel çakar.
E bu ne bu yenilenen bu yenilenen kalkan ne işe yarıyor şimdi?
Kanka vurdukça yenileniyor
Abi
Yok ya.
muymuş? Öyle bir şeymiş.
anladım.
Oğlum diğer ele param kalmayacak, ben normal ghost çekeyim.
Bu ne oğlum? Deepwoken Talent kartı gibi.
Kuruldukça yenileniyor.
Hadi B'ye gitmeye mi artık?
<laughs>
Birimiz A'ya falan gitsin. Bu ne bu boktan böyle
Kanka saldırıyız ya, aynı
Gelin mide gidelim lan.
düş, düşüncesiz oynayış tarzı.
yerden gider.
Hepimiz. Kanka benim mouse'un soltuğu bozuldu ya.
Beyler mide bak.
He bir de info dışında şey yapmıyor.
<laughs> Çok bozuldu.
Vallahi kafam karışıyor ya.
Mid var Baran, mide baksana bir.
Adam var burada.
Biz sağ giriyoruz.
Ya öyle duvarı...
Oo bayağı iyi duvar bu arada.
Koş koş aynen.
Gelin B'ye git, A gidem ya gelin.
Helal Ayaz.
Oğlum benim mouse değiştirmem lazım acil ya.
Oğlum benim mouse'un şeyi dış çıktı.
Ayaz belası.
Dur. <laughs>
Efe ölme.
Kanka öncelikle ben böyle oyunun anasını avradım.
Ne çıktı?
Bak.
Ne oluyor abi?
Herife
Tamam.
Oğlum önüme çıktı lan herif.
Vandal'la vurdum adama, doksan bir vurdum. H S attım.
Oğlum bizim takıma biri sızdı.
Çözüyor kamış.
Ne yapıyorsun lan?
Harbi yarısına getirmiş bu arada.
Duvardan vurmuşsundur belki.
Allah belasını versin.
Ayaz oyala oyala.
Helal be Ayaz. Kral vallahi kral
Geber.
Aslanım be kral Ayaz.
ya. Kral Ayaz.
Belayı da atamadı. S A.
Neyse ben o zaman V S'deki V S'de oynadım ya, ben bittim ya. Çıkıyorum.
Kanka Vandal'la doksan bir vurdu adama ya.
<laughs> Baran gel değişem Baran.
H S attım bir de.
Abi V S'de böyle oynamıyor.
Gel değişem. Baran
Kanka benim
Gel biz
gel değişem.
mouse'um yüzde yüz sensitif.
seninle değişecek.
<laughs> Oğlum o ne öyle?
Gel değişecek biz seninle. Gel biz seninle.
Gel gel değişem gel. Elini
Efe gel bize sana
Benim mouse'um da yüzde yüz
alınca böyle.
değişelim.
sensitif. Hayır oğlum çık gel gel. Gel gel.
Gel biz seninle.
Tamam sen de mi yağmacılık yaptın ya?
Oğlum gel işte.
Tamam.
Allah Ayaz kral. Oğlum yeter lan, yağmacı kaç tane var?
Hadi deli pop istiyor musun?
Kanka hepimiz yağmacı
Gel.
Ben istiyorum gel.
kullanıyor.
Ya ben alayım.
Yalnız çok büyük sattınız.
<laughs>
<laughs> Ne güzel aldım ama elinden, gördün mü?
Deli gel, deli gel, deli gel.
Gentry zaten side için arkadaşlar lütfen.
Oğlum elimden ne güzel aldım diyorum. Ben attım zaten.
Hasan bizim buraya niye shit top attın ya?
Ne yapıyorsun lan?
Kanka sektör oraya atmayacaktım normalde.
Ama
Cenaze olan var mı?
Ben
Ya onu arkalayacak mı?
Oy.
Bir yerden mi çıkacak bilmiyorum ama bir şey yapacak o.
Burada burada ne burada?
Yok yok orada orada.
Kendi base'inde.
solda.
Solda evet.
Baran ölecek. Baran ölecek.
ne oluyor? Ben anlamadım.
Oğlum bir tane kill alın ya.
<laughs> Hadi.
Baran gel. Baran gel.
Yalnız taşımam şaka mı?
Bak sen.
O clown. Oğlum bende yenilenen kalkan vardı.
Bak sen.
elliye çıkmış bu. Kendini yenilemekten ziyade şey yapıyor. Bayağı seviye atlıyor. Apex'teki kalkan gibi lan Kerem.
Diyor ki alınan, alınan toplam hasarın yüzde yüzünü soğurur diyor.
Oğlum seviye falan atlamıyor.
Soğurduktan sonra sonra yenilenir diyor. Toplam kalkan havuzu elli diyor.
Ha. Yani kanka normal kalkan da direkt hem kalkandan hem,
Yani Kerem ne anlama geliyor?
Ben de anlamadım da.
hem kalkandan hem candan
<laughs> Nasıl,
<laughs>
anlatıyorum.
nasıl biliyorum bak, nasıl biliyorum.
Anlatıyorum.
<laughs>
Anlatayım mı?
Hasan abi
Önden giriyorum ben, siktir et.
Tamam.
Yani ben de anlamadım da. Hadi Mega San.
Adam yaktı ya.
Oo Baran fenasın.
Hop adam orada.
<laughs> Oo, dom aldı, dom aldı.
<laughs> Nasılyım?
Dom aldı.
Damarlı diyor.
Baran yine ölecek şimdi.
Ha şurada.
ben görürüm.
Dur bakma oraya.
Bakmayacağım zaten kanka yeter.
Artı on sekiz.
Artı on sekiz. Oğlum düz durarak vurdum lan herifi.
Artı yirmi.
Allah Baran ya.
Abi adam beni nasıl vurabilir kanka, nasıl vurabilir ya?
Oğlum ben. Oğlum sen arkayı vuruyorsun diye ben de öne baktım.
Susun be lan be susun be oğlum.
Kanka balına balına vurdu, balına.
Dur dur. Baran bekle.
<laughs> Hassas tadı var ya.
<laughs>
Lan oğlum.
Oo. Kolay bu arada ya.
<laughs>
kırk vurmuşum adamı.
Basit maçlar.
Kanka hiç vurmamışım bu arada ben bütün maç boyunca.
<laughs>
<laughs>
Ben birini öldürmüşüm. Reyne'ye de kırk vurmuşum.
Ha seksen asist vurmuşum, tamam.
Neyse beyler. Baran gel.
Reyna heal'landı sanırım zaten
Gel gel değişelim.
Herkes B diyor ya.
yani.
Değiştirince.
Herkes B.
Beyler A gidelim ha.
Baran. Baran gel değişem.
Aynen aynen.
Gel gel.
Aynen A gel A.
<laughs> Oğlum gel değişem Baran.
İst hadi.
Ya A A A.
Al eline. Oğlum bunun hissiyatı güzel.
Ya hayır. Hayır.
Gel gel.
Bak benim benimkinin hissiyatına göre.
Allah cezanızı versin.
Gel hadi gel. Tamam ya hadi ya.
Hayır abi ben onunla değişmem.
A gelin A.
Tamam abi sen sen anca böyle anca böyle ol Kerem ya.
Ben sizle bir değişeceğim.
Böyle pinti ol pinti.
Al aptal mısın?
Ya Ha, iki kişi sayda girelim. Entry'lerimiz yanımızda yok.
Oo.
Kanka fena görüş değil miydi ama?
<laughs> Kanka. Daha çok bizim görüşümüzü verdin adamlara. Dedim ki biz buradayız dedim ya.
O doğmaz.
Baran sağında falan diyor.
Ayaz yiğitlik var alacak sana. Kur bu arada.
Kanka dur.
Efe gel.
İki kişi, üç kişi site'de ne yapıyorsunuz?
Kanka burada Baran.
Mid'de adamı aldık ya.
Benim.
Baran burada.
Koştu.
Alman lazım. Alman lazım. Kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıyor.
Allah belasını versin piçin oğlu ya. Oğlum ikisi de orada galiba onun.
Burada burada burada.
Solda bir tane bak.
Oğlum arkadan gelecek diye bekliyorum.
Kerem şizofrenik mi oldun, ne yapıyorsun? Ha.
Oğlum arkadan gelecek diye bekliyorum ne? Ses veriyor.
Tam arkadan gelmez.
yüz yirmi yedi yüz yirmi yedi vuramadım, elim götüme kaçtı ha.
Tamam.
Bas boş ya.
Askır.
Ben onu ikisi, ikisini de öldürdüm de. Neyse Hasan bana bir revive at hadi.
Ha ya.
<laughs> Şimdi bay bay.
Öldürme canım istemedi yani. Değil mi Kerem?
Ayaz Vandal istesene.
Deli göt ya, deli göt.
Tamam. Ben mi?
Peki gel değişelim ya.
Güzel bir şey soracağım.
<laughs> Ben de
<laughs>
Efendim?
bir yeşili bekliyorum biliyor musun?
Senin hesabın var mı?
Yok oğlum ne yapacağım? Yeşil istemiyorsun oğlum sen. Gay.
Neyim var mı?
Deps'te hesabın var mı?
Neyim var ki?
Aa, yok. Ben bütün hesaplarımı wipe'ladım.
F bir izleyeceğiz Ayaz, boş ver sen deyip bakın.
Wow. Aynen Ayaz Kral boş ver ya, ne gerek var. Deep bokum.
Kerem oynayamıyoruz ben. Bozo.
Ya konuşma, ben oynayamıyorum.
Çakarım ha.
Beyler bir sohbet etmeyin ya.
Abi adam aynen oynam ben oynamam ama
Oğlum öyle de oynanmıyor ki Askır.
Kanka duyamıyoruz duyamıyoruz.
öyle. Aynen aynen.
Kanka ne edeceksin duyup?
Allah çarpsın ayak sesi duymadım ben.
Ya Baran amanı s- Hadi ben, hadi ben vuramadım.
<laughs>
Sen de mi vuramadın ya?
Ben vurdum ya, sen merak etme.
seksen
Al arkaladı
Oğlum kapı kapanmış.
vurduktan sonra vurdum adamı.
Şerefsiz ya.
arkaladı arkaladı.
B'de düştü.
Tamam Ayaz da çok bağırıyor anne biliyorum.
Bekle dur.
Ayaz anne sana gelecek.
Tamam.
Aa Efe adam orada solda.
Tamam anne.
Bir düşman kaldı.
Ayaz babam gelmiş yok olmuş gel Şimdi basılacaksın haberin olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya aman.
Bir düşman kaldı.
Midde öbürü midde midde midde.
Uuu Kerem.
Spike bende.
Vur.
Mermin yok mermin yok.
Mermin yok bu arada, beş mermi var.
Aynen.
Spike yerinde.
Solunda.
Arka.
De de.
Oğlum
Yukarı niye bakıyorsun?
Ne bileyim oğlum yukarıdan gelir gibi geldi.
kanka yukarı niye baktın Ayaz? Vuruldun oğlum bir de.
<laughs> Yukarıda bir yer yok.
Heyecanlandım Efe, ben de heyecan bastı dur.
Aynen aynen ya aynen. Heyecan bastı ya.
Vallahi ben de heyecan bastı.
Ateş bastı ateş.
Kanka Baran'la girdik, adama seksen vurdum, öldü.
Oğlum Baran'la gitsen Baran tokatlarım ya.
<laughs>
<laughs> Baran, Baran adamı görüp o reaksiyonu gösterip adam vurana kadar
<laughs>
Kanka biz girdik F biz girdik adamı gördüm vurdum bir baktım Efe yerde yatıyor.
bana mermi geldi, ben öldüm. Kanka seksen vurdum adamı. Adamı bir tane vursan ölecekti.
Tamam kafasına vurdum öldü işte bir tane vurdum da.
Abi domal değil.
Ben öldükten sonra. <laughs>
Baran bir
Sen sen
Beyler A girelim bir yerde.
versene domal.
sen sıkıntı etme.
A. A.
Aa gidelim.
<laughs> Çok alışmışım B'ye yürüyüp
A.
beş yedi gidiyorum ya.
duruyor.
beş yedi gidiyorum.
Değil mi değil mi değil mi?
Bırakın A'ya B girip basıp.
Oyunu gram ciddiye alamıyorum şu an.
Gelin
Ben de.
Değil mi?
maske.
Ama çok eğlenceli.
Sen bana kafana, kafana bir çakayım gel o zaman.
Kerem az kill al hadi ya. <laughs> Bir kill
Hala.
A.
arabada.
Niye mi de gidiyorsunuz? Anlamıyorum ki.
Almıyorum.
A.
Oh, tamam. Benim tamam.
Canım sık.
Eee, kesin.
Kim mi de gidiyor abi? Sıkıntı mı var ya?
Vurdum.
Bir de kim gitti ya? Değil mi Baran? Bir de kim gidiyor? Ezik miyiz abi biz?
Ananı götünden.
<laughs> Baran.
<laughs>
<laughs> Yediğini oğlum mermi yediğini gördü hal. Uuu.
Uuu.
Spike.
Helal lan Kerem.
Kerem.
Gözlerini Spike A'da düştü.
Söylesene şurada adam.
İzle.
Vur şunu vur vur. Nereye gittin? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Adamı vur.
Dur dur rahat ol rahat.
Ananı sikim.
Adamı adamı vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamı.
Kanka. Kanka bütün mermileri kaçırdım.
Kanka. <laughs> Ayağı gözüküyor bunda.
Susun bir, susun bir.
Kerem, Kerem.
Dur.
Spike bende.
Adamı gördün gittin sağa gitmeye başladın yani.
Ses kasın.
Sen mal mısın oğlum?
Evet.
O.
Mesaj verildi.
Harameli.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Harameli.
Hayır götten yedi.
Bir dakika.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum <laughs> Hasan'ın yarısı nerede?
Ne yarısı?
Oğlum Hasan'ın öldükten sonra yarısı yoktu.
Aynen aynen yarısı yok.
Konuşma lan.
<laughs> Yenilenen kalkan.
Neyse Baran gel takas yapalım ya. Harbi bunun hissiyatı güzel vardı gel.
Gel. <laughs> Tamam siktir git.
Aa, ay,
O o o o iyi olmuş bu.
Abi baksana be.
Ha iyi, iyi, iyi olmuş bu Kerem ya.
Gelin daha gidelim ya. Bir daha deneyelim. He. Hop.
Ben bunu başka bir şey sandım.
Abi gel takas.
Ne sandın gerizekalı? Karton mu <laughs> sandın sen onu?
Aa ben nereye attım oğlum silah? Silah Efe'de mi? Silah Efe'de.
İyi takas.
Ben onu kanka evet cidden öyle bir şey sandım bu arada.
İyi izle, üç iki bir çık.
A gidelim diyoruz.
Spike'ı mi
Mid gidiyorsunuz beyler.
Karton mu sandın?
Ya.
Ben buradan rush
Mid var, mid var,
diyeceğim?
atmam bir.
mid var.
Aynen aynen aynen.
Ben Spike'ı ama
Ne bir daha bana ha.
Kuramadım.
kurayım.
Av harbi başlamış.
Burada.
Av başlattım. Gelin ha gidelim ya.
Ayaz kurusana kral.
Kanka bit bit bin ton smoke var burada.
Koruyacağım ben sana Ayaz kur.
Bunlar midi korusun. Mide spike kuracağız ya o yüzden. Doğru.
Ayaz sen Spike'ın içinde bekle. Oha Ayaz.
Oo maşallah.
Hepsi benim. Öldüğüm yerden geliyor.
Kızdım ama.
Oo.
Abi.
Püsküyü yedik beyler.
Kovalıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler püsküyü yedik.
Kanka nasıl olur ya? Adamı tam vuruyorum görünmez oldu.
Oğlum Reyna'ya yüz, yüz yirmi vurdum ya.
Efe ulti açtı.
O kadar şimdi can yeniledi.
Clashladı mı?
Gerek yok oğlum, bitti zaten, kaç.
Clashladı mı? Sağında. Sağında.
Radiant.
Kafayı. Üstü yedik beyler.
Evet.
Neden
King.
<laughs>
gelmiyoruz?
Aa.
Kerem gel değişem.
Bir şey diyeceğim.
Gel.
Niye buradan mid gidiyorsunuz?
Kanka yüz elli altı vurmuşum Clove'a. Clove'a yüz elli altı vurmuşum.
Oğlum ne güzelmiş ismi ya. Ya ben Reyna'yı indirecektim orada.
Abicim
Adam görünmez oldu, bir anda arkadan yedim ama.
Ha.
Oğlum ben de herife yüz yirmi vurmuşum ya. üç kurşun body
Benim
Aynen aynen.
at.
de silahım yoktu işte, klasikle yüz elli altı vurmuşum.
<laughs> yüz elli altı mı?
Ha, yüz elli altı vurmuşum.
Oğlum herif nasıl ölmedi lan?
Beyler kaybetmeye başladık. Az oynayın Allah
Ne bileyim.
Can çekiyor.
için ya.
Ya bu oyunu kaybetmezsen babaannem duvardan düşüyormuş diye dedim.
Nefes alsa.
O yüzden
Oo. Dünkü gibi bir şey mi olacak bana? <laughs> Dua okudu ya babaannem dün sana.
<laughs> Kanka evet. Bir anda dünkü de bugün değil miydi oğlum o?
Gir Efe gir.
Gir kur direkt.
bugün
Ayaz kur.
Baran bir domalsın hemen ölüp.
Kerem böyle çakarım sana.
Hayır ya.
Arka gelecekler büyük ihtimal.
kırk kırk set şeyde duvarın orada.
Hadi bakalım.
Buz duvarının. Değilmiş.
Ben arkaya bakıyorum da. İyi izle.
Ayaz hep şuradan gelecek.
Baran bu, bu vuruş sana gelsin.
Yok edemezsiniz.
bir dakika.
Oo. Solunda.
Dedim oğlum. Dedim oğlum.
Solunda da var, sana da var.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sana da var, sana da var.
Gençler oyun zamanı gelmiş sanki.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ben mal mıyım ya?
Gençler sen niye sağ tık kullanıyorsun ya Kerem?
Kanka tek kurşun atayım diye sana gelsin diye şey yaptım da.
Ne oluyor oğlum? O nasıl oradan geliyor?
<laughs>
<laughs> Bıçakla ne yaz?
Oğlum bir de mouse benim dönmüyor lan.
Ayaz az önce Sayıpata'ya gitti be.
Sıkıntı orada.
Ayaz Sayıpat'a da böyle oluyor abi, sen dikkat et olur mu?
Bu yarının son turu.
Oğlum ben bir mouse alayım da ondan sonra başlayacağım ya, rahat ol.
Neydi?
Bak eğer Hasan, Hasan derse benim eve gel, bizim ev Sayıpata'da de- derse az önce yaşadığın şeyi yaşıyorsun.
Taraf bir değişsin artık.
O yüzden lütfen gitme, olur mu?
Kesin git Ayaz Kral.
Bak. İzle abi.
Hadi oğlum buna gülmeniz lazım.
Şimdi yargı atacağım.
Baran Outlaw istiyor musun skinli?
İstiyorum gel.
Gel.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Oğlum Kerem'in sesi bir kıstım bak.
Oo harbi öyleymiş lan. İyon mu gene bu?
Dur abi gel.
Dedim ya oğlum. Ha?
İyon mu gene bu?
Ne yiyorsun oğlum? Battle Pass oğlum.
Ne oğlum bu? Kartus diyor.
Kanka şöyle one tap yiyorum, sonra hiç oynayasım kalmıyor. Sonra omunu...
Değil mi? Değil mi? Bana da öyle geldi.
Yok mu?
Harbi abi.
Efe'ye bir baktım kafa direkt bayılmış orada domalmış.
Abi Odin var bak orada.
Gel dön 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 salla.
Kanka adam dürbünü açmış. Eğimini koymuş.
Gördüm gördüm onu.
Bir çıktım.
Açın.
Ye ye fark et.
Bu ne oğlum, duvar var burada.
Tamam gelsin.
Öldüm ki.
Açın.
Öldüm ki.
Yok yok ölmez.
Benim bilgisayar konuştu lan az önce.
Ne oluyor?
Efe.
Ne oluyor lan? Lan benim silah nereye gitti?
Hasan silahın var. Hasan sil Ay Hasan diyorum.
Benim o silahı almam lazım.
Ee, Kerem silahın var.
Oğlum silahım vardı benim. Aldım ben silahı.
Yani arkada gelebilir bu arada. Ben arkaya bakıyorum da.
Gelin gelelim.
Tamam arka yok.
Açılmıyor abi. Gelin. Belki ben midem kurayım arkadaşlar.
Spike ortada düştü.
Orada Efe.
Lan nereye gitti oğlum?
Spike mıydı? Ne yapayım?
Rakip öldürüldü. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Girin girin.
Dolduruyorum.
Comeback mi yoksa?
İçeri, içeri girdi adamlar da.
Comeback mi?
Comeback, comeback.
Ne?
Taraf değiştiriliyor.
Allah ben de ya... De... Kerem var mı pistolde skin?
As Dur Hasan'da var oğlum o. Asil var Hasan'da.
Biliyorum da sen de başka.
Ne?
Pas koş.
Yok bende yok oğlum.
Gelir mi bize? Yok bro.
Oy.
Oğlum bu güzel lan.
Ben sevmedim.
Ghost'ta ne var Askor?
O zaman.
<laughs>
Gel Baran B'ye bakalım. A şey A bakalım gel.
Ne yapıyorsun abi?
Gel A bakalım A bakalım.
Sorun var Kerem.
A bakalım gel.
Çakarım yani.
Gel gel oğlum A gel. A gelin. Oğlum biz saldırı değiliz lan, savunmayız.
Tamam madem onu.
Beyler.
Hepimiz B'ye dolaşalım.
Berabere gidiyoruz. Az oynayın da alak da. Adamlar enayi gibi oynuyor.
Tamam oğlum, kazandık ki zaten.
Baran B'den inf A'dan infoyu al.
Ben altı altı gidiyor bana, nereye kazanıyoruz?
A'dan infoyu al.
A'dan infoyu al. B'den de alabilirsin.
Burası.
Ama A'da.
Burası.
A burası A.
Burası. Burası. Burası.
Ben oraya çıkamam.
Kanka Baran önüme geçtin ya, hiçbir şey görmedim biliyor musun?
Aynen aynen ondan. <laughs> Salak.
Vallahi billahi.
Bana değil benim.
Dö döneydin sola.
Mal dönsen ben öleceğim.
Abi çıldıracağım çıldıracağım ya.
Spike yerleştirildi.
Benim oraya çıkacağım belli.
Benim de belli.
Ben seni görmedim bile.
Ayakta kalan son.
Beyler ama lütfen.
Ay şerefsiz yerimi biliyor.
Efe ace attı bu arada, ben hissettim.
Öldük, sohbet etmeyelim. Round başlarında sohbet edelim.
<laughs>
<laughs> Şey gibi lan Zux Game.
Şey gibi, hostes gibi uçaktaki.
He. Zux Game keyifli yolculuklar diler.
<laughs>
Anlamıyorum ya.
Oh, oh.
Oğlum oluyor.
Ace ace.
<laughs> Ace ace hepsi için bir mermi.
Efe merak etme şimdi.
Dıdın dıdın.
Kanka beş kişi bıçakla koştu. Merak ettiğim bir şey yok zaten.
Tamam.
Ne daha ne merak edelim. Her şey.